Korkmam kara gün kararıp kalmaz.
Sıçtık.
Bir yolunu buluruz güzelince. Işığından Gördük ki etmesin.
Ne yapıyorsun?
Ananı ölünü sikeyim senin ya. Orospu çocuğu. Ya. Ya dayı bundan anasını sikeyim ben ya. Ya bu dayı harbi salak amına.
Burada eviniz yapın, eviniz yapın burada, eviniz yapın.
Korkmam kara gün kararıp kalmaz. Bir yolunu buluruz güzelince. Işığından ne hayır gördük ki etmesin üstüme gölge, gölge,
Mi?
Yok. Onun burayı niye bu kadar parlıyor? Çık buradan çık. Kör oldum amına koyayım. Çık.
<laughs> Tamam.
O bir masalmış, biri anlatmış, bir gün varmış.
Bizim için Merlin Morales'te, Dante Morales'te bitmiştir. Southside'a girmeyin. Dağılın arkadaşlar, evet.
Saygılı olursa, eğer o saygını yitirirsen ne olur biliyor musun? Ne olur?
Dostum.
Ağlama lan yeter dedim gözyaşımı silerek. Ben anneme geçer diyorum geçmeyeceğini bilerek her gün. Yaşamak, koşturmak ve ölümümü dilemek her gün. Kafayı sıyırıyorum kardeşim be giderek her gün. Seni
Vur direkt, vurun ya. Vur direkt SS'e böyle girilir mi? Vur direkt ya.
Kaymıyor bak kansızlar. Yüzüm beton gibi görünse de cansızlar. Hikayenin başrolleri ölü artık cansızlar. Bana iyi gelmeyin, ben bir şair değilim. Bana şarkı istemiyorum.
Vurma,
Bana kötü gelmeyin, ben bir alim değilim. Artık ağladığımı gizlemiyorum. Bütün acıları kabul ettim ama daha iyi değilim. Olmak istemiyorum. Para hariç hiçbir şeye sahip değilim. Kimseye ait değilim. Olmak istemiyorum. Söndüm geceden ateş gibi. Bu saf güzellik nasıl olur, yalan kokar leş gibi. Beni böyle boynu bükük yapabilen tek kişi. Çok üzgünüm artık çavo şeytanla kardeş gibi. Tüm sınırları sikeyim bize engeli tattıran.
Ne vuramazsın eşşoğlu eşek.
Yarın yemek yaptıran ve bu hayat mı onlar gibi pencereden baktıran lan bu kaçıncı karar oldu gençliğini yaktıran. Benden alacağını aldın, alacağın olsun. Bak bu benim kalbim, salıncağın olsun. Her şeyimiz vardı bir de kariyer mi olsun? Hayallerim vardı, alacağım olsun. Bak dünümde vardın, yarınımda yoksun. Masalı haklı çıkardı, kalacağın olsun. Ben her zaman zordum, sen de şimdi zorsun. Beni benle bıraktın ya alacağın olsun.
Aşağı in direkt.
Bak bir.
Nereye gidiyorsun amına kodumun oğlu? Benden kaçabileceğini mi sandın lan dalayarak? Arkam sıkıyor, koru beni.
Oğlum bu ne? <laughs> Arkam sıkıyor, koru beni de vur.
Normale dönemem dünya anormal anormale. Ayrılalım hiç görüşmemek üzere. Dönüyor kafam dünya
Ya yürü ananı sikim abi geliyor. <laughs>
<laughs> Abi bir şey, bir elamet geldi.
Öyle vuruyor ki
Hayır.
Kaçmasan vururuz amına.
Tek başına
Böyle çok gözükmeyin. Adam oraya sokmasın, böyle çok gözükmeyin.
Otobana ben verdim bütün gülleri sana. Yüzün çiçek açsın kızım ara sıra. He he. Hep diyorsun bana ben seni sevdim. Hep diyorsun seni ben adam ettim. Hep diyorsun sana ben aşık oldum. Hep diyorsun ama harbiden bezdim.
O sende. Ben sana inandım.
Nak.
Lan kardeşim benim ya. Orada Kız var.
Karı var burada. Buraya.
Kız var. Gel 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 gel. Orayı vurmamız lazım.
Bir dakika dur, tek tane'imi hazırla şuraya. Onu vurmam lazım. Metteyim.
Nereye kayboldu amına? Ha, kayboldu adam.
Tam tersine.